Evet, geçen hafta kaybettik. Puanımız altı idi. Az gol atmışız, çok gol yemişiz. Moraller çok iyi değil. Hem şehirde, hem yönetimde, hem futbolcularda. Dolayısıyla böyle bir e, takımı alıp toparlamak ve savaşkan hale getirmek zor bir şey. Ama sağ olsun çocuklar her geçen gün daha da direnç göstererek bana yardımcı oluyorlar. İyi çalışmalar yapıyoruz antrenmanlarda. Ve e, bugün e, çok gol yiyen bir takım, gol yemeyen bir takım haline dönüştü. Bundan e, memnun oldum. Belki gol atamadık ama zaten gol atmayı çok becerebilen bir takım değiliz. Bulduğumuz üç dört tane pozisyon var. Net pozisyonlardı. E, yapabilsek oyunu çevirebilirdik. Rakibe belki bir iki pozisyon verdik ama onlar da çok net pozisyon vermedik. Teknik anlamda e, bizi taşıyacak oyuncularımız sonradan katıldığı için e, çok hazır değiller. Bazı oyuncularımız da çok genç. Erdem gibi, Hüseyin gibi oynayan oyuncularımız çok genç. Cedric çok genç. Abraham çok genç. Daha bunları öğrenecekler e, birçok şeyi. Her geçen gün daha iyi olacak arkadaşlar. Ben inançlıyım, ben takıma inanıyorum. Güveniyorum. Bu şehir birçok şeyin üstesinden gelir. İlk defa e, bilmiyorum daha önce de geldim ama Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, Emniyet Müdürümüz, e, üniversite rektörümüz maça geldiler galiba. Bu bizi mutlu etti. Bu bizi mutlu etti. Çünkü şehrin e, yöneticilerinin yanımızda olması bizim işimizi tabii ki kolaylaştıracaktır. Ben inanıyorum e, birçok şeyi bu çocuklarımızla beraber başaracağız. Hiç transferi yapmasak dahi bu oyuncular e, geliştikçe bu ligde e, önemli bir takım meydana çıkacak.